Sanayi, Ekonomi ve İş Dünyasının Gazetesi, Ekonomi Gazetemizin 188. sayısında bu hafta Türkiye'nin üretim gücünü, teknoloji hamlelerini ve küresel vizyonunu sayfalarımıza taşıdık. Türkiye'nin ekonomik dönüşümünü, üretim kapasitesini, sanayideki yenilikçi adımlarını ve uluslararası alandaki stratejik gelişmeleri ele aldığımız sayımızda, yine dopdolu bir içerikle siz değerli okuyucularımızla buluşuyor. Türkiye'nin savunma, enerji, uzay ve yazılım alanlarındaki kabiliyetleri, Savunma Sanayi Fuarı'nda tüm dünyaya sergilendi. Yüksek teknoloji ürünleriyle fuarda yer alan yerli firmalar, sadece askeri güç değil, ihracat potansiyeli açısından da dikkat çekti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye'nin ulaştırma altyapısında geldiği noktayı ortaya koydu. Yeni projeler sayesinde üretim merkezlerine erişim kolaylaşırken, lojistikte zaman ve maliyet avantajları sağlandığını belirtti. Ankara Sanayi Odası'nın açıkladığı verilere göre başkent Ankara, 2025 yılının ilk yarısında ihracatını %11,2 artırarak 7,1 milyar dolarlık hacme ulaştı. Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç, küresel rekabetin merkezindeyiz dedi. Türkiye'nin ilk sanayi odaklı yapay zeka yüksek lisans programı, Eylül ayında başlıyor. Bölgesel kalkınmada önemli bir aktör olan Mersin Organize Sanayi Bölgesi, savunma, havacılık ve uzay sanayilerine yönelik sunduğu yeni yatırım destekleriyle dikkat çekiyor. İstanbul Sanayi Odası, artan enerji ve ham madde maliyetlerinin sanayi üzerindeki baskısına dikkat çekerek, sürdürülebilir üretim için yapısal reform çağrısında bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen MÜSİAD Genel Kurulu'nda Ramazan Gündoğdu başkanlığa seçildi. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası, yüksek enflasyonun reel sektör üzerindeki etkilerini vurgulayarak, üreticinin ayakta kalabilmesi için güçlü ve istikrarlı ekonomik politikaların gerekliliğine dikkat çekti. İzmir Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde düzenlenen toplantıda, mobilya sektörü temsilcileri ortak markalaşma ve ihracat hedeflerine ulaşmak adına işbirliği çağrısında bulundu. Dış haberlerde öne çıkan gelişme ise İngiltere ile Avustralya arasında imzalanan nükleer denizaltı anlaşması oldu. Savunmadan sanayiye, yapay zekadan dış ticarete, ulaşımdan bölgesel kalkınmaya kadar Türkiye'nin yükselen potansiyelini ve ekonomik vizyonunu 188. sayımızda sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyuyoruz.